Ay nereden başlasam acaba? Her şey o kadar ilginç ki.
Rengarenk ve güzel kumaşlarım var.
Çömlekler var, güzel çanaklarım var.
Ucuz ve güzel
Çömlekler, kaseler, gelin alın.
Selamun aleyküm kardeş.
Aleyküm selam.
Artık takatim kalmadı, sana geleyim dedim.
Ne oldu Amine? Neden bu kadar perişan görünüyorsun?
Nasıl olmamı bekliyordun? Açız, paramız yok, zavallıyız. Bundan daha kötü ne olabilir ki?
Söyle bakayım, Ebu Casim ne yapıyor?
Hiçbir şey. Sadece namaz kılıyor ve dua ediyor. Caminin içinde kalıyor ve hiç çalışmıyor.
Ama böyle de olmaz ki. Sen şimdi evine git kardeşim, ben onunla konuşacağım.
Allah'ım dualarımı kabul et. Allah'ım benim kusurlarımı bağışla. Allah'ım benim yüreğimi karartma. Benim elimi bırakma. Allah'ım ailemi sana emanet ediyorum. Onları koru. Allah'ım bizim rızkımızı artır ve bizi cehennem ateşinden koru. Allah'ım yüreğimi karartma.
Ebu Casim, senin karın ve çocukların yok mu ki sen burada oturmuş dua edip duruyorsun?
Hayır, sadece ibadet, ibadet, ibadet.
Sana kimse ibadet etme demiyor ki, ama karının ve çocuklarının da ihtiyaçlarını karşıla, iş yap, güç yap, gelir getir.
Tövbe ediyorum Allah'ım. Allah'ım tövbe ediyorum. Tövbe ediyorum Allah'ım. Ben namazımı bırakıp para peşinde mi koşayım yani? Bunu mu demek istiyorsun?
Namazını da kıl ama ailenin geçimini de sağla. Bu kadar zor mu?
Ben ailemi Allah'a emanet ettim.
Selamun aleyküm Ebu Hişam kardeş, nasılsın?
Aleyküm selam. Allah'a şükür fena değilim izninizle.
Bu senin gittiğin yol, yol değil, tamam mı?
Selamun aleyküm. Burada neler oluyor?
Aa, biraz bekleyin arkadaşlar. Hişam geldi. Aramıza hoş geldin.
Bu ne gürültü sizin çıkarttığınız? Burada ne oldu?
Ebu Hişam, bu cemaat benden ailemin rızkı için namazı bırakmamı istiyor.
Ha? Onlar senin namazı bırakmanı mı istiyor?
Onların dediği bu.
Biz sana namazını bırakmanı ne zaman söyledik? Namaz zamanında iş güç de zamanında yapılsın.
Ben karım ve çocuklarımı Allah'a emanet ettim.
Şimdi ben tam olarak anlamadım. Yani senin çocukların aç olsalar ve açlıktan ağlasalar sen yine de
Namazımı bırakmam.
namazını kısaltamaz mısın acaba?
Hayır.
O zaman bırakın da size kendimin de olduğu Peygamber Efendimizin zamanından bir olayı anlatayım. Bu hikaye yıllar önce Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hayattayken olmuştu.
Ne oldu? Geldim, uyandın mı? Ne oldu hayatım, neden ağlıyorsun? Gel bakayım, bunda korkacak hiçbir şey yok. Bak ne kadar güzel okuyor. Duydun değil mi? Tamam, sakinleş. Şş, şş. Ezanı duyuyorsun değil mi? Namaz vakti küçük yaramaz. <laughs> Sen sokağı çok seviyorsun, öyle değil mi? Bak herkes camiye gidip namaz kılıyor. Teyzeye bak, o da namaz kılmaya gidiyor. <laughs>
Kızım, sen namaz kılmak için camiye gelmeyecek misin?
Aslında gelmeyi çok istiyorum ama çocuğu ne yapayım?
Bunda bir şey yok ki. Camiye getir, bir köşede uyut, sonra da namazını kıl.
Bu çok güzel bir fikir. Tamam, siz gidin, ben de geliyorum.
Buyurun.
Siz buyurun, buyurun.
Siz daha büyüksünüz efendim.
Rica ederim efendim. <laughs>
Bu çok ilginç. Allah'ın Resulü son iki rekatı neden aceleyle kıldırdılar ki?
Mutlaka bunun için iyi bir nedenleri vardır.
Herhalde bir hikmeti vardır.
Evet.
Namazı aceleyle kıldırdılar.
Bunda bir hikmet var mı?
Bir bildiği vardır muhakkak.
Ne var? Neden artık ağlıyorsun? Bak annen geldi oğlum.
Allah'ın Resulüne neden bu kadar aceleyle namaz kıldığı sorulduğunda Peygamber Efendimiz o güzel cevabını verdi.
Ebu Hişam, peygamber ne buyurdular?
Kendisi buyurdular ki, çocuğun ağlama sesini duyduğumda namazımı aceleyle kıldım. Çünkü annesi daha çabuk çocuğunun yanına gitsin ve onu kucaklayıp sakinleştirsin.
Ebu Hişam, sen kendin de bu hikayede olduğunu söylemiştin değil mi?
Evet, ben de o gün oradaydım.
Peki, öyleyse sen hikayenin neresindeydin?
Ben o çocuktum. <laughs>
Görüyor musun? Allah'ın Resulü bir çocuk ağladığı için cemaat namazını erken bitiriyor. Ama sen karın ve çocukların için ibadetini azaltmıyorsun.
Allah'ın Resulü buyurmuşlar ki, eğer ibadeti ona bölersek, 9 kısmı kendi ve ailesi için helal bir kazanç içindir.
Allah'ım beni affet. Ha?
Ebu Casim, oğlun seni istiyor.
<laughs> Biz gidelim. Çok işimiz var.
Beni yanlışlıktan döndürdüğün için sana teşekkür ederim. Hepinizden Allah razı olsun. Ağlama oğlum. Geldim. Geldim oğlum. Ağlama oğlum.
Sizlerin de işleri var kardeşlerim. İşinizin başına gidin.
Evet, gidelim.
Görüyor musunuz, çok güzel bir hikaye. Peygamber Efendimiz ben ağladığım için namazını aceleyle kıldı. Küçük bir çocuğun ağlamaması için. O iyi kalpli bir peygamberdi. O hem bu dünyayı hem ahireti düşünüyordu. İbadet ediyordu ama insanları da unutmuyordu. Bilhassa da çocukları.